Casino Güneş ve Ay kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün mini minnacık bir kasayla Sweet Bonanza'da sizlerle tekrar birlikteyiz. 600 TL bir kasamız var. Bunu katlayacağız dostlar. Bakalım ne kadar katlayabileceğiz, hep beraber göreceğiz. Bu bir küçük kasa katlama videosu. Gene öğrenci menümüze devam ediyoruz.
<chuckles> Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi şöyle 600 TL'lik aldık hemen.
Minik minik.
All-in'ine başlıyoruz. Aşkım patlarsa sıkıntı çok büyük.
Neden?
Yani 600 TL patlarsa muhtemelen Vergio'nun 200-100 lira falan olur. O da bizi bayağı bir yorar.
Ay, tabii ki de aşkım.
O yüzden umalım da şöyle güzel bir şeyler alıp çıkalım seriden.
O kötü olur. İnşallah.
Yani çok iyi başladık.
Sayılmaz ama olsun.
Denilemez. Var daha ya, 6 tane spinimiz var.
Bir şeyler olabilir gene de.
Yani olma ihtimali yüksek. Bakalım. Gerçi 3 spin kaldı. Korkutuyor şu an.
Sweet Bonanza şaşırt bizi bir kere.
Ama geriyor şu an bir tık. Güzel.
Yapma. Güzel veriyor ama.
Çarpanı bir tık daha fazla alsaydık tatlı olurdu. 150.
Yarısı gibi bir şey oldu aslında. Evet.
Ödemesi lazım. Hadi oyna burayı be.
Çok iyi.
Hadi muzlar. Karpuzlar bir şey be. Neyse 14 çarpan var. Güzel. Toparladık en azından neredeyse.
Evet.
20 lira daha. 11 lira vermedi.
<chuckles>
590'da kaldık. Şöyle 500'den devam edeceğiz. Ama önce şöyle bir 90'la ben bir tane atmak istiyorum aşkım. Ver.
Sağlık olsun.
Gene vermedi. 510'da kaldı. Şöyle 500'den devam edeceğiz mecbur.
Devam edelim hayatım. Bir şey olmaz zaten. Gitti giden.
500 lira 100 lira kaybettik. Normalde küçük para kasamıza göre büyük bir para.
Fena değil. <chuckles>
100 lira büyük para şu an.
Şu an evet.
600 lira totalde.
Büyük kayıplardayız.
Yani şimdi şöyle düşünün. 600 lirayla oynayan bir insan için 100 lira büyük kayıp aşkım.
Evet ya, o konuda öyle yani. Ben de olsam ben de üzülürüm ve şu an üzülüyorum zaten.
O yüzden acil bir şeyler yapması lazım Bonanza'nın ki insanlar videomuzdan faydalanabilsin.
Yani.
Ama ve lakin Allah aşkım patlıyoruz galiba derken bir atılım mı geliyor?
Yapmıyor. Hadi canım. Aa,
Bir şey de gelmedi. 90 lira. Sıkıntılı, bayağı sıkıntılı. 2 spin kaldı.
ne yapacağız?
Allah bilmiyorum aşkım, patlarsa kaderimize razı geleceğiz. Yapacak bir şey yok.
Güzel. Bak burayı oynarsa biraz daha, biraz da çarpan verirse buraya olur.
Güzel oynuyor ama şu an.
Şu an güzel oynuyor ama çarpan hala vermedi.
Çok iyi oynuyor.
Oy, 50 liralara çıktı. Hadi artık be. Hadi be.
Güzel bir çarpan.
13 çarpan verdi. Yani kötü mü? Değil. Kasamızı toparladık. Karını koyduk ama daha güzel olabilirdi.
Toparladık aşkım. Olsun.
Akla güzeldi çünkü. Şöyle 974 liramız oldu bile. Şöyle gene bir spinning aşkım.
Tamam.
Ya maksat, şimdi bunu zaten sen biliyorsun. Bilmeyenler için ben açıklayayım. Arkadaşlar küsuratını basıyorum. Belki diyorum güzel bir kazanç verir. Hani yüksekten spin atıyorum. Belki yanlışlıkla oyuna gireriz. İşte ne bileyim belki güzel bir kazanç verir.
Her an her şey olabilir.
Zaten küsuratı işe yaramıyor. Sonda çevireceğimi baştan çeviriyorum. Oyun beslenmiş oluyor en azından. Bu da bizim için bir artı. Bunu siz de yapabilirsiniz.
20x verdi.
Güzel oynarsa olur bir şeyler. Bak üzümleri falan, erikleri hep bıraktım orada be. Bir de 2 şeker verdi. Bir tane daha verse 500 atma.
Evet.
Neyse ben zaten çok uzatma sevmiyorum. Uzatma verince genelde öteliyorum.
<chuckles> Boş boş çeviriyor sadece bizi.
Bu, daha fazla boş dönmek için 5 tane daha veriyor yani.
20 tekrar verdi. Güzel oynuyor.
Üzümleri alırsak başka var mı bir şey?
Süper.
Yok. Ama bayağı çarpan verdi. Güzel. 36, 44, 49. Güzel. Bayağı güzel.
Çok iyi.
1200 yaptık. Ya işte ufak ufak kasamız artıyor.
Yine yavaş yavaş bir şeyler oluyor aşkım.
İşte farmın önemi. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Mavileri de alsak güzel olurdu.
Yapıyorum.
Güzel. Gene fena değil. Güzel.
Kötü değil, evet.
Bayağı iyi arttı.
Çok iyi yaptık.
Buna çıkardık. Daha bir de var. Spin de var. Hadi bir de 500 atma ver burada oğlum be.
Evet.
Onu da vermedi.
Vermedi.
Neyse 120 lira verdi. 1960 lira. Hadi 2'ye tamamla bunu en azından.
Evet, lütfen. O 25 verdi ve attığı yer.
Jelibon, karpuz, marpuz. Karpuzları patlatsa açacaktı oyunu da. Patlamadı.
Öf.
No sıkıntı. 2000 lira açtı. Çok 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 iyi.
Tamam. Bence de çok iyi. Aşkım 600'le başladık yani.
Yani gayet güzel katladık bence. Şöyle 1200'e devam edelim hemen.
Küçük küçük, evet, devam edelim.
800 TL'miz içeride. Ana kasamız neredeyse. 1200'e devam edelim. 1200 üzerse en azından devam edebileceğimiz bir tutar var.
Evet.
Bunu zaten söylüyoruz videolarda. Hani arkanıza all-in yapmak güzel, keyifli. Ben de çok seviyorum. Ama arkanızda her zaman birazcık paranız olsun arkadaşlar. Alın patlarsa en azından devam edecek bir şeyiniz olsun.
Bence de.
Bir şans daha en azından.
Çünkü insan doyamıyor.
Tabii.
Ben mesela 50x'i gördüğüm an tekrar böyle tekrar oynayasım geliyor. Ya da 20'yi 30'u gördüğüm zaman.
Şevk ediyor işte ya.
Evet, hoşuma gidiyor.
Keyifli yanı zaten orada işte. Mesela galiba patlıyoruz 1200'ün.
İnşallah.
Erikleri alıp mavi falan alırsak. Öyleli. Güzel.
Olsundu.
Güzel. Ufak ufak minik minik en azından toparlıyor. Zararın neresinden dönersek.
Kâr. <chuckles>
Hadi be, son spinde yap bir şeyler. Hadi oğlum.
Güveniyoruz sana.
Hadi ayrıl da gel.
Hadi Sweet Bonanza şaşırt bizi.
Üzümleri almamız lazım. Güzel.
İyi verdi.
Elma şey erik. Artık zımbırtı neyse, şeftali midir nedir ben bilmiyorum ya.
Ne bu hakikaten tatlı bir meyveye benziyor <laughs> ama vermiyor. Güzel para ödüyor ama.
Neyse güzel bir 200 lira zarar etti. O kadarcık olur. Şöyle 1800 all-in yapalım.
Yapalım artık, giden gitti.
Yani.
Battı balık yan yatar. Yan yatar mıydı? Neydi o?
Battı balık yan gider.
Unuttum onu.
Battı balık yan yatar.
Artık bilmiyorum. O şeyi unuttum yani aşkım.
Battı balık yan gider.
Artık gitti. Giden gitti.
Valla yan.
52 TL'mizle <laughs> hayatımızda yaşamaya devam edeceğiz.
Valla 5 spin attı ama. Hadi oğlum be.
Bir şeyler olur.
Oyna be birazcık be.
Biraz toparladık ama hayatım gene.
Aşkım 1800 atmasaydık içine bir nebze toparladık diyebilirdim ama içerideki para çok, bir de all-in.
Evet, o sıkıntı oldu.
O beni bir tık korkutuyor şu an. 4 tane spin var bakalım.
Şaşırtır bence Sweet Bonanza bizi ya. Ben güveniyorum.
Umarım. 2 spin. Ve son spin.
Oo.
Zor. Zor, ağır zor hem de.
Hayır ya, bir daha deneyelim.
Tamam şöyle 700'den devam ediyorum.
Deneyelim, evet. Verecek, şimdi verecek Sweet Bonanza bize.
Gene all-in.
Ben inanıyorum.
Aa, umarım aşkım. Bu 1800'lük alım benim birazcık umutlarımı kırdı.
<laughs> Ben inanıyorum. Kardeşim bak. 12x'imiz var. Bir sürü x verdi.
Var da işte patlatmadı. 1.75'e 22, 38 lira.
<laughs> Benim yüzümden yanacaksın aşkım ama üzgünüm.
Hadi be.
Güzel oynuyor. Şaşırt bizi.
Hadi be.
Hadi.
Güzel. Tamam patlıyor.
Oo, çok iyi.
Güzel. Şahane. Güzel takla. Çarpan da güzel verdi.
Evet.
Çok iyi. Tamam. 3000 liranın üzerine çıktı aşkım. Süper.
Süper.
3300. Şahane.
Çok şükür diyelim biz buna.
Şahane kazanç gerçekten. 700 liraya çok iyi ödedi.
Evet.
3 katı 5 katı ödedi galiba şimdiye kadar.
Öyle de aşkım.
Ortalama. Güzel. Birazcık daha verirse gene böyle bir takla atsa var ya ne kadar güzel olur. Şu 6000'lere falan çıksak güzel olur.
Keşke. Yeter olur bizim ya. Yeterli olur bence.
Ya herkes için fayda olur. İzleyen arkadaşlar için de fayda olur.
Evet.
10 katı oluyor sonuçta. Yani 600 lirayla başlıyorsun, 6000 TL alıyorsun. Gayet iyi tutar.
Çok iyi bir tutar bence. Kötü değil.
Bence şahane tutar olur. Şimdi biz kaçtan devam edelim?
Bilmiyorum aşkım.
3500'ü aldık. Bir de tam 3500 yani küsuratı bile yok.
Evet, hiç yok.
Yani çekmek olmaz. Tamam 6000 dedik. 6000'e zorlayalım.
Zorlayalım.
Şöyle ben gene arttırıyorum aşkım. 3200'den vuruyorum kafasına.
Hadi bakalım.
Ya iyi ödedi. Aslında yaptığım bir tık hata.
Aşkım ama.
Güzel risk.
<laughs> Biz bugün konuşamıyoruz çift olarak. İkimiz de çok dalgınız. <laughs>
Kalıyoruz.
Yakında yamulacağız.
Polo ailesi. Hadi oyunu gülüm burayı be. Aa, yapma.
Hadi oynayalım.
Gücümüzü alsak aşkım açmıştı. Jelibonları verecekti en azından.
Jelibonlar o şey benim tatlış tatlış dediklerim.
Ağzına atmak istediğim meşhur jelibonlar.
Evet. <laughs> Gerçekten tam yemelik ama onlar.
5000 kaldı. Hadi be. Boş dönmemen lazım.
Yapma bunu Sweet Bonanza bize.
Galiba yapıyor hayatım.
Kaybettik galiba aşkım ya.
Galiba 3200 yaramadı bize. Ya tahmin ediyordum biliyor musun böyle bir şey olacağını.
Yaramadı mı?
Çünkü genelde ödediği elden bir sonraki el normal kasandan bir tık böyle minik yükseltmek lazım. Biz biraz abarttık ama evet ben bir şey bilmiyormuşum falan diyor.
Ama şu an çok iyi. Şaşırttı. <laughs>
Severken böyle bir kere. Sweet Bonanza dünyanın en güzel oyunudur arkadaşlar. Güzel. 4000 lira.
Çok iyi.
Çok çok iyi.
Çok iyi oldu aşkım bu.
Tamam, oyun oyunu seviyor. Çok da zarar da ettirmiyor. O zaman şöyle 4200'den ben all-in'e devam etmek istiyorum.
Tamam. Aa, emin misin? Yüreğime indireceksin.
Olacak olacak. Güzel olacak. Ben inanıyorum.
Tamam, sana güveniyorum.
Zarar ettirmiyor. Şu an oyun tam anlamıyla açık diyemem. Hani böyle manyak şeyler olmuyor.
Evet yani.
Ama zarar da ettirmiyor. Oyun iyi kötü açık denilebilir. 560 aldık burada. Şahane.
Okay.
Muhtemelen boş dönecek onları zaten.
Değil mi öyle şeyler? Belki dolu dönecek. Nereden biliyorsun?
Aşkım çok nadir ya. Hani yıllardır oynuyorum bu oyunu. Çok nadir gördüm uzatmaların gerçekten iyi kazanç verdiğini. Oluyor mu? Oluyor.
Belli olmaz ya bence. Şans biraz aşkım ya.
Ya ben mesela uzatmadan kazanç aldığım zaman oyunun daha çok üstüne gidiyorum. Oyunun açık olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ben de seviyorum çünkü böyle tatlı oluyor. Diyorum ya o 20x'i ben göreyim bitti bak. Mesela 15.
Oynaması lazım ama başaramadı.
Oynamadı. Yapma böyle şeyler. Sana güveniyoruz lütfen.
Lan 4200 attık, şerefsizlik yapma hadi be.
<laughs>
Yamultma bizi. Hadi karpuz. Mavi.
Yes.
Çarpan.
Hadi. Ama bu şu benim sevdiklerimi de verseydi her şey daha güzel olabilirdi.
Jelibon. Jelibonu verseydi bayağı güzel olurdu.
Üstü. Ya.
Gerçekten üzdü aşk. Burada bir ufak tökezleyeceğiz gibi.
Gene mi?
Yo, dur bakayım. Gene jelibonları bak son spinlerde bir güzel açılıyor.
Süper.
Onu fark ettin mi?
Evet işte çünkü şey böyle şey gibi değil mi?
<laughs>
Oynayalım.
Tamam bak 5800 yaptık. Yeter.
Yeter. Bence de aşkım yeteri kadar kalp krizi geçirdik yani burada.
Salalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.